Ergün Diler, hamle. Tuhaf günlerden geçiyoruz. Bir karanlık, bir grilik, bir belirsizlik var. Üst üste pek çok şey yaşandı. İçeride de hemen dışımızda da gerilim bir türlü dinmiyor. Tansiyon devamlı yükseliyor. Yükselecek de. MİT'in Türkiye'de MOSSAD adına çalışan koca bir kalabalığı yakaladığı gün Lübnan'ın başkenti BEYRUT'tan suikast haberi geldi. HAMAS'ın siyasi kanadının en üst düzey isimlerinden Salih El Aruri öldürüldü. Olay, Lübnan Hizbullah'ının kalelerinden biri olarak bilinen Dahiye'de yaşandı. İnsansız hava aracı ile düzenlenen saldırıda toplam 6 kişinin hayatını kaybettiği ileri sürüldü. HAMAS'ın silahlı kanadının iki önemli yöneticisinin de ölenler arasında olduğu bildirildi. İsrail açıktan suikastı üstlenmese de işaretler haliyle Tel Aviv'i göstermekteydi. Netanyahu'nun danışmanı Mark Regev, bu saldırıyı kim yaptıysa, cerrahi bir saldırıyla Hamas liderliğini hedef almış, yorumu yaptı. Suikast haberinin gelmesinden sonra bölgeden, bu suç cezasız kalmayacak, sesleri yükseldi. Tam yazımın buraya kadar olan kısmını tamamlamıştım ki İran'dan bir haber düştü ajanslara. Tüm dengeleri değiştirecek, bölgenin kaderini etkileyecek cinstendi, bir adımdı bu. İran'ın efsane komutanı, Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'nin 2020'de Bağdat Havaalanı'nda bir ABD insansız hava aracı saldırısında öldürülmesi nedeniyle düzenlenen anma töreni sırasında peş peşe bombalar patlatıldı. KİRMAN'da Süleymani'nin kabrinin de bulunduğu bölgede 10 dakika arayla iki patlama meydana geldi. En az 103 kişi hayatını kaybetti, çok sayıda kişi yaralandı. 3 Ocak 2020'den 4 yıl sonra yine ölüm İran'ın kapısına dayanıyordu. Türkiye'yi de içine alacak şekilde devam edelim. Çin'i, ABD'yi, İsrail'i, Rusya'yı ve AB'yi de katarak. Tabii ki İngiltere'yi de unutmadan. 7 Ekim'deki Hamas saldırısından sonra ABD ve Batı, İsrail'in kayıtsız şartsız yanında yer aldı. İsrail'i kolundan tutarak da yanlarına çektiler. Almanya Başbakanı Scholz, bir konuşmasında, İsrail'in güvenliği devlet politikamızdır, dedi. Daha ne desin değil mi? ABD'yi zaten biliyorsunuz. Donanmasını yolladı, bölgeye geldi, çöreklendi. Herkese ayar verdi. Bu gerginlikten kısa süre önce de gitti. Türkiye açık net HAMAS'ın yanında pozisyon aldı. Başkan Erdoğan bunu her platformda dile getirdi. Bunun üzerine İsrail ile ilişkiler gerildi. 28 Ekim'de İsrail Dışişleri Bakanı Cohen, sosyal medyadan yaptığı açıklamada, Türkiye'den gelen vahim açıklamaları dikkate alarak, İsrail ile Türkiye arasındaki ilişkilerin yeniden değerlendirilmesi için diplomatik temsilcilerin geri dönmesi talimatını verdim, dedi. O tarihten sonra ilişkiler yatışacağı yerde tırmandı. 2023'ün son günlerinde Tel Aviv bir hamle daha yaptı.
İsrail Dışişleri Bakanı Eli Cohen, Erdoğan Cumhurbaşkanlığı görevinde olduğu sürece Tel Aviv'in büyükelçisini Ankara'ya göndermeyeceğini söyledi. Başkan Erdoğan'ın İsrail Başbakanı Netanyahu için Hitler benzetmesi yapmasının ardından bu karar geliyordu. Cohen, ilişkileri çıkmaza sokacak adımı atarken, Şubat ayında Türkiye'ye yardım sağladık. Oraya Sahra Hastanesi bile açtık, ifadelerini kullanıyordu. Başkan Erdoğan'ın, İsrail'in Nazi kampları ve Hitler benzetmeleri, Tel Aviv'in kimyasını bozuyordu. Son tahlilde bölgenin gerilim yüklü havası, gelip bize kadar ulaşıyordu. Ve bu iklimde Hamas suikastı ve İran'da katliam yaşanmaktaydı. MİT de Mossad avına çıkıyordu. İsrail'in yanında tüm Batı istihbarat teşkilatlarını da düşünmek durumundaydık. Olay tırmanacaktı. Umarım içeride bir şey olmaz ancak bölgede artık hiçbir yer güvenli değildi, güvende değildi. Çin'e geçelim. Jinping, 2023'ün son günlerinde büyükelçilerine seslendi. İpek Yolu ile 10 yılda kat ettikleri mesafeyi anlattı. Yeni dönemde ABD ve Batı ile küresel güç rekabeti içinde olacaklarını ilan etti. Yeni dinamiklerle uluslararası etkiyi, çekimi ve olayları şekillendirme güçlerini katlayacaklarını dile getirdi. ABD'yi hedefe koyup, güç siyasetinin ve zorbalığın her türüne karşı çıkmalıyız, ifadesini kullandı. Washington'un Hint-Pasifik stratejisi kapsamında bölge ülkeleriyle kurduğu ortaklıklar ile çevreleme operasyonunu tamamlamak istediklerini de yakından takip ettiklerini açıkladı. Jinping finalde, küreselleşmeyi geriye çevirmeye yönelik, güvenlik kavramını suistimal eden tüm girişimlere, tek taraflılığın ve korumacılığın her biçimine kararlılıkla karşı çıkmalı ifadesini kullandı. Çin küreselleşmeyi savunuyor, ABD AB karşıda yeni formatla yer almak istiyordu. Bu da büyük savaşın tanımlarından biriydi zaten. Bu satırlardan da anlaşılacağı gibi Çin ve arkasındaki İngiltere, ABD Avrupa blokunun karşısındaydı. Kamplar buna göre şekilleniyordu. Jinping'in de altını çizdiği gibi ABD uzun zamandır Çin'in etrafını çeviriyor, adeta kuşatıyordu. Çin'in küreselleşme tanımının büyük oyuncularından biri de İsrail'di. Yahudilerdi. HAMAS'ın saldırısı, Gazze'nin bombalanması Tel Aviv'i bir bütün olarak ABD'nin yanına itti. Washington bu nikahın kalıcı olduğunu göstermek için de donanmasını, uçak gemilerini Doğu Akdeniz'e yolladı. Raconu kesti yani. 7 Ekim saldırılarından sonra da birkaç kez yazdım. İngiltere ile Çin, ABD'nin Orta Doğu'dan çıkıp Pasifik'e gelmesini istemiyordu. Bölgede Washington'u, Pentagon'u meşgul edecek adımlar atacaktı. Yazdım. Hatırlayın. İsrail daha, Ankara'ya büyükelçi yollamayacağız, demeden konunun Türkiye'ye gelme ihtimalinden söz ettim.
Gazze'deki katliamlara rağmen İran'ın soğukkanlı tutumu Lübnan'ı kenarda tuttu. Önemliydi bu. Ancak dün patlayan bombalar işin rengini değiştirdi. Sadece İran'la sınırlı kalır mı bilemem. Ancak Türkiye'de muhalif kimlikle tanınan isimlerin çok iyi korunması gerektiğini düşünüyorum. Küresel mücadele geldi buraya sıkıştı. Tansiyon dün de yazdığım gibi artacaktı. İçeride yaşanan ve anlamsız bulduğum olaylara girmek istemiyorum, fakat dikkatli olunmalı. İran demek Çin'in kalbine giden yol demek. ABD son dönemde Tahran'la ilişkilerini yoluna koyuyordu. Paraları serbest bırakıp kendilerine yakın isimleri alıyordu. Çin'e uzanan hatta onlarla uğraşmak istemiyorlardı. Vakit kaybı yaşamak niyetinde değillerdi. Doğaldı. Katliam işin rengini değiştirdi. Küresel iki düğüm varsa biri İran'daydı, diğeri de Türkiye'de. HAMAS'ın üst düzey isimlerinden Salih El Aruri'nin öldürülmesi ve Süleymani'nin ölümünün 4. yılındaki anma törenlerinde bombaların patlatılması iyiye işaret değildi. En tepedekilerin hamlesi peş peşe geliyordu. Türkiye'yi de kesinlikle işin içine çekeceklerdi. Deneyeceklerdi. Herkesin attığı adıma söylediği söze dikkat etmesi gereken bir viraja girdik. Akılla, bilgiyle, diplomasiyle gitmeliyiz. Ne olup bittiğini anlayacak kadar tecrübe sahibiyiz. Son günlerde yaşanan olaylara, isimlere girmek istemiyorum. Gerek yok. Fakat tek vücut olarak dimdik durmamız gereken bir zamandayız. Ortalık karışacak. Fena halde hem de. Aman.